Korkunç olay Konya'da meydana geldi. Bekir T idaresindeki otomobil Konya-Karaman Karayolu'nun yirmi beşinci kilometresinde durakta bekleyenlere çarptı. Kazada duraktaki dört kişi hayatını kaybetti, araçta bulunan beş kişi de yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine çok sayıda yüz on iki acil servis ve polis ekibi sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. Hayatını kaybedenlerin yakınları ise sinir krizi geçirdi.
Cenazeleri Büyükşehir Hastanesi'ne mi götürüyorlar yoksa?
Cenazeler Konya Şehir Hastanesi morguna götürüldü.